Yani bir de dış politika açısından nasıl bir dönemden geçiyoruz? Sizin bu konudaki değerlendirmeniz nasıl?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında bütün konular birbiriyle bağlantılı.
Kesinlikle.
Suriye meselesinden başlarsak. Suriye sınırında mayınları temizliyorlardı. Mayınları temizlerken de bunu İsrail firmasına vermek için diretiyorlardı. Hatırlıyor musunuz?
Kesinlikle evet.
Hatta bu şu anki Sayın Cumhurbaşkanı'nın bile ben hatırlıyorum bir seçim konuşmasında gündeme gelmişti. Demişti ki biz burada tarım yapacağız. Memlekette tarım yapacak başka hiçbir yer kalmadı. Bütün memleketi abad ettik. Her yer meyveyle, sebzeyle, tahılla, tarlalarıyla, bahçelerle doldurduk. Suriye sınırındaki mayınlı bölge kaldı tarım yapacak. Orası olmazsa Türk milleti aç kalacak. Sonra buna sesler yükselince ben çok iyi hatırlıyorum, yaşı müsait olanı hatırlar. Özellikle o zamanki CHP Genel Başkanı Deniz Baykal'ın itirazlarıyla İsrailli firmaya verilemedi. Verilemedi. Sonra ne oldu? O mayınların temizlendiği alandan milyonlarca Suriyeli Arap, baskın nüfus Arap olmak üzere ülkemizin içerisine dağıldılar. İşte Ümit Özdağ hatırlıyorsunuz, bu sığınmacı meselesinden başka mesele yok mu diye soruyorlar diye genel başkanımıza. Bunları mayınlar temizlenmeden önce de uyarmıştı. Mayınlar temizlikten sonra uyardı. Hükümetin Suriye konusunda izlediği politika yüzünden bugün PYD adı altında PKK Suriye'de devletleşti. 1. 2. Sınırımızda Pakistan-Afganistan sınırındaki Peşaver'e benzer bir Selefi terör devleti doğdu. 3. İsrail'in kutsal metinlerinde de yazıyor ya, vaat edilmiş topraklar diye. Bu arkadaşlar da İsrail'e karşılar ya. Bu nasıl karşıtlık bilmiyorum. İsrail rüyasında bile göremeyeceği kazanımlara kavuştu. Bunların Suriye politikaları sonucu. Bakın PKK tarihi kazanımlara kavuştu. İsrail tarihi kazanımlara kavuştu. Burada bu 10 küsür milyon kaçak göçen yükünü Türk milletinin sırtına vurdular. Masrafı da bize ödettiler. Sınırımızda iki terör devletinin kurulmasının masrafını da bu gariban Türk milleti ödedi. Emeklisine 10 bin lira maaşla 14 bin lira arasında maaş vererek açlığa mahkum ettiğiniz Türk milleti ödüyor. Hani en yetkili ağızlardan çıkıp diyorlar ya bugüne kadar bu muhacir kardeşlerimize 100 milyar dolar harcadık diye. Merkez Bankasımızın kasasında şu an 100 milyar dolar yok Mustafa Bey.
Evet.
Emekli açlığa mahkum pazar yerinden çürümüş domates topluyor. Bırakın emekliyi, çalışanlar evini geçindiremiyor. Gençler gidip evlenemiyor. Sonra diyoruz ki Türk nüfusu düşüyor, çocuk yapalım. Plan bu değil miydi? Bu uygulanan komplike plan bu değil miydi? Şimdi Suriye'den biz bu kaçaklar ülkesine dönsün kardeşim. Hangi ülke böyle 10-15 milyon arası sığınmacıyı kabul edebilir dediğimizde Avrupa'dan, Amerika'dan, Trump'tan, işte önceki Alman Başbakanından, şimdiki Alman Başbakanının beyanatlarından, Hollanda'dan, Belçika'dan, Fransa'dan, İtalya Başbakanından örnekler gösterirken onların ne şekilde bu kaçaklara uygun politikalar geliştiğini konuşurken diyorlardı ki zalim Esad'ın merhametine mi bırakalım bunları? Esad gitti. Bunlar niye duruyor hala? Çünkü bunlar yerlerine dönerlerse Mustafa Bey, PKK, PYD demografik üstünlüğü sağlayıp o bölgede bir devlet kuramayacaktı. Yani genel başkanımızın da sürekli tekrar ettiği gibi bombalandıkları için gelmediler. Gelmeleri için bombalandılar.
Kesinlikle.
Şimdi bizim Suriye'den hani Esad gittikten sonra bunu bir fetih gibi sundular ya. Ya madem fethettik burayı 3 tane beklentimiz var. Zaten 100 milyar doların üstünde para harcamışız bu gariban milletin sırtından. 1. Esad gitti. Suriyeli sığınmacı kaçaklar ülkelerine dönsün. Döndüler mi? Hayır. 2. Nasıl Kürtlere bir bölge verildi? İsrail kendi sınırındaki Dürzileri fiilen koruma altına alıp bir bölge verdi. Türkmenlere niye bir bölge yok? Niye Türkmeneli bölgesi yok? Hani hep yerli ve milli edebiyat yapıyorsunuz ya. Türkmenlerin bir bölgesi yok. İkinci beklentimiz Türkmenlere bir bölge verilmesiydi. Verildi mi? Hayır. Üçüncü beklentimiz şuydu. Sınırımızda devletleşmeye doğru giden PKK'nın Suriye kolu PYD'nin silahsızlandırması gerekiyordu. Silahsızlandırıldı mı? Hayır. Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk milletinin hiçbir talebi gerçekleşmediği gibi, dikkat edin, Şam'ı ele geçiren bu Selefi HTŞ örgütünün yönetiminde bir tane Türkmen bakan yok. Ben şu örneği vereyim size. Ya Esad'ın döneminde bile Genelkurmay Başkanı'nın adı Hüseyin Türkmani'ydi.